Kardeşlerim hoş geldiniz. Ben Deniz Sertaç abiyle beraber yepyeni bir videoya hoş geldiniz kardeşlerim. Biz kendi sunucumuzda tam tamına 300 çocukla beraber bir Ramazan çadırı challenge yaptık kardeşim. Biliyorsunuz kendi Minecraft sunucum var, açıklamalarda detayları mevcut. Abi kendi sunucumuzda her bir kardeşimizin arsası var ve biz bir Ramazan çadırı yapma challenge yaptık. Herkes Ramazan çadırı yaptı gördüğünüz gibi ve her bir arsada sizlerin güzel isimleri yazıyor. Mesela burası Burak 50'ninmiş. Ben de şimdi bu videoda sizin aha tipimi yapmış birisi. Kimmiş bunu yapan? Bir dakika. Zaz 8249 kardeşim benim tipimi yapmış. Oğlum benden Ramazan çadırı mı olur Allah sen ya? Benim tipimden Ramazan çadırı yapmışlar. Bakayım buraya güllaçlar konmuş. Biz bunlara pasta demiyoruz. Ramazan'da bunlar güllaç. Bakayım şu sandığın içinde ne koymuş? Ha, su şişesi demiş. Tamam. Güzel. Burada komple Türk bayraklarıyla donatılmış bir Ramazan çadırımız var. TR Emre komple zaten plakalarla yapmış içeriği. Buraya bir yemek sofrası koymuş. Buraya da dinlenme için yataklar koymuş. Çünkü iftara yakın gerçekten çok fena olduğumuz doğrudur yani. Hemen arkada Azerbaycan bayraklarıyla beraber süslenmiş bir çadırımız var. Burası kiminmiş? Flash kardeşiminmiş. Bak her bir kişi için burada bir yer ayarlamış. Komple arkaya bak ocaklar koymuş. Burada yemekler yapılıyor. Burada da bir tane birisi var. Hey sen kimsin sen? Güvenlik mi bu? Burada mı güvenlik yoksa? Tiplere bak. Azerbaycanlı kardeşlerimize buradan selam olsun reis. Şimdi devam ediyorum abi. Herkesin arsasını tek tek gitmiyorum. Yani böyle gezerken gerçekten dikkatimi çekenlere gidiyorum. Bu değişik bir şey olmuş. Bunu Ensar yapmış burayı. Bakayım. Ha, küçük bir Ramazan çadırı yapmış. Hah, böyle yazılar özellikle dikkatimi çekiyor. O yüzden yapı yarışmalarımızda, sunucumuzda yaptığımız yayınlarda bu yazıları yazın. Hoş geldin ya şehri Ramazan. Abi beni hatırladın Instagram'dan Ensar ve Ali'yi Almanya'dan. Ha, hatırladım. Seni seviyoruz abi. Allah da sizi sevsin oğlum. Abi adamsın. Abi evimi gezer misin köyde lütfen? <laughs> Abi Skyblock ve Lucky Block gelsin abi kanalında. Skyblock çektim oğlum zaten. Abi bir tane videoda Ensar ve Ali Berat'a selam söyler misin? Ensar ve Ali Berat kardeşlerim size selam olsun buradan. Abi Lucky Block çeker misin? Lucky Block. Lucky Block'ı ben kimle çekiyordum? Kübra ile çekiyordum. Tamam, onları çekeceğim ben. Evet, hemen devam ediyorum. Şöyle dikkatimi farklı farklı çeken. Burada yine iki tane Türk bayrağımız var kardeş devletimizde. Bakayım buraya ne yazmış? Kiralıktır 100.000 elmas pazarlık vardır sahibinden. Aç bakayım. Burası mı 100.000 elmas yapacak oğlum? Sandığı bile bomboş. Kim buraya 100 elmas versin be? Adam Ramazan çadırını satışa çıkarmış. Uyanığa bak hele ya. Bakayım burada da bir şeyler yazıyor. My Code. Ha, burası My Code'un yeri miymiş? Evet, My Code yapmış burayı. Bakayım. Bakayım. Burada bir şey yazıyor. My Code. Her yere de ismini yazmış be kardeşim. Yiyecekler. Kılıç, kazma, çapa ve kürek, balta. Buraya bastığım zaman bu benimki açılır zaten. Evet, burayı doldurmuş yemeklerle. Güzel. Burada büyük bir yer olmuş. Bakayım.
Uuu, kocaman bir şey yapmış. Allah zaten böyle Allah falan yazıyoruz. Benim aklımı alıyorsunuz zaten. Çok beğeniyorum da. Bu nasıl bir Ramazan çadırı oğlum bu? Avengers'ın kulesi gibi olmuş bu. İçeriği komple. Bu ne? Burası mescit mi? Yoksa komple herkesin topluca böyle yatıp uyuduğu bir toplu uyuma odası mı? Oha, kule yapmış. Üşenmemiş. Merdiven merdiven aşağı yapmış. Bir dakika bakayım. Burada ne var? Burada da bir yer. Aa, turuncu ve lacivert. En sevdiğim iki renk kardeşim. Çok severim. Çok beğenirim. Benim en sevdiğim renk turuncu. İkinci sırada da lacivert var. Burada birisi deli dana gibi dönen bir vagon yapmış. Kimmiş bu arsanın sahibi? Ottoman. Ha, benim şu dünkü PvP yayınında içinden geçtiğim Ottoman. Tamam. Hayırlı Ramazanlar, iftar çadırı. Besmele çekerek giriniz. Faydalanmak tamamen ücretsizdir. Bak adam, öbürü Ramazan çadırını 100.000 elmasa satışa çıkarıyor. Bu adam ücretsiz diyor. Oğlum Ramazan'da para mı alınır millette? Geçelim Ottoman kardeşimiz. Faydalanmak beleş demiş ama içeride yiyecek hiçbir şey yok. Yani geliyorsun burada böyle oturuyorsun. Boş boş oturuyorsun. Olmadı şu tahtayı kenarından şuradan şöyle bir kemirebilirsin yani. Ancak o şekilde olabilir. Oğlum açıl. Heh. Burası ne? Otağı çadırı gibi yapmış. Bak. Kimmiş burasının sahibi? Utku'nunmuş. Ha, bu bizim Almanya'daki Utku galiba. Türk bayrağı koymuş. Çalışma masası yapmış. Burası adam bu çadırın içerisine bildiğin ofis yapmış. Bir de kendisi de süs havuzu yapmış. Adama bak. Keyifçi. Bir de kendine şey yapıyor. Süs havuzu yapıyor. Hemen yükseliyorum. Şöyle gezerken abi benim oraya gel abi, abi benim oraya gel abi falan dediğinizi duyuyorum şu anda. Dikkatimi çeken yerlere gidiyorum. 300 tane burada çadır var. Her birinizi nasıl geçeyim ben? Yeşil bir Türk bayrağı yapmış bu kardeşim. Bak o dikkatimi çekti. Ne yazıyor? Sadaka taşı. Hah işte adam. Sadaka taşına her türlü bütün paramı basarım kardeşim. Sadaka verin. Gerçekten yardıma muhtaç olanlar ama bak o sokakta böyle arabaların kenarlarında dilenenler var ya, onların %99'u kardeşim ihtiyaç sahibi değil. Sizin duygularınızla oluyor. Onlara değil. Sizin mahallenizde, etrafınızda mutlaka anne babalarınızın tanıdığı muhtaç, durumu iyi olmayan insanlar vardır. Onlara mutlaka yardım edin. Yardım edin ki Allah da size yardım etsin. Unutmayın. Sağlık iksirlerini buraya koymuş, içi boş. Patlayıcı sağlık içi boş. Hiçbir şey koymamış ki buraya. Oo, bir dakika, alt kat var. Oğlum ben böyle gizli yerlere bitiyorum diyecektim. Hiçbir şey yapmamış gibi buraya. Bir de buraya bakayım. Burada da yok. Oğlum artistik olsun diye bir artistik. Burası galiba yurt. Ramazan yurdu yapmış bu kardeşimiz. Buraya Ramazan yurdu. Hemen devam ediyorum. Bakayım burada karlarla kaplı bir Ramazan çadırı. Ramazan çadırı demiş kardeşim. Like kutusu. Sadaka. Evet like. Hey sen.
Like at. Elin like butonuna gitmiyor gibi görünüyor. Like at. 1000 like gelsin be kardeşim. 300 kişinin şurada emeği var ya. Bir 1000 like gelmeyecekse yani. Nasıl bir video? Arkadaşlar YouTube'da izlediğiniz videolara kim olursa olsun beğenip hoşunuza gittiyse like atın. Çünkü like atmak bir teşekkür etmektir abi. Bakayım. Buraya ne yapmış? Buraya da bir şeyler yazmış. Sertaç abinin tahtı. Abi sana Discord'dan mesaj ama olmadı. Çok üzüldüm. Senin tüm videolarını izledim. Brawl Stars'ta sana Rico seçtiren kişilerden biri. Aa, Toprak 48. Bu Rico'cu mu, hatırladım ben bunu. Benim tahtımı yapmış. Adam. Adam. Benim tahtım. Bir de buraya bir gizli bir vagon sistemi yapmış. Evet, devam ediyorum. Burada yine cam mekanlı bir üstünde Allah yazıyor. Creeper diyen Allah. Aa, pardon. Allah diyen Creeper. Ah, yanlış söyledim. Allah diyen Creeper. Bence bak bu çok iyi olur. Allah diyen Creeper kardeşim. Çok iyi. Buna montaj bile gider ha. Allah diyen Creeper. Çok güzel olmuş. Çok beğendim. Bakayım kimmiş burayı? Sincap. He, ben bu Sincap'la görüştüm geçen. Buluşmaya geldik. Kızılay'mış burası. Burası da Yeşilay. Adam! Kızılay ve Yeşilay yapmış. Helal kardeşim. Kızılay'ımız da Yeşilay'ımız da bizim abi. O yüzden dikkat edip önem vermemiz gereken kurumlarımız. Onlar olmasa var ya çok sıkıntı yaşarız toplum olarak. Buraya bu bir şey yapmış. Bu kah yazmış. Dur şuradan okuyayım. Evet, K, A, H harfi yapmış. Buraya bak bak bu son zamanlarda en beğendim. İhtiyaç sahipleri için çorba. Adam ilk defa birisi ihtiyaç sahipleri için buraya çorba kazanı koymuş. Bak bunu böyle havada koyuyorsun. Altına böyle şey yapıyorsun. Gerçekten eski zamanlardaki gibi olmuş. Çok beğendim. Ben bu olayı çok beğendim. Bura ne? Mescit. Adam mescit yapmış ya. Çok beğendim. Burası ne? Bu Kur'an okuma odası burası galiba. Işıklar. Aha! Karanlık oldu hacı. Yakıyorum. Oo reis. Şunlar sönüyor mu? Harbi bunlara redstone yapmış. Vay, ben bu redstone sistemine bayılıyorum ya. Bak başlıyorsun, açılıyor. Kur'an okuma odası kardeşim. Buraya oturuyorsun ve kütüphanende Kur'an-ı Kerim okuyorsun. Kardeşim evinde kütüphane olmayan ev, ev değildir. O 2 2 daha 4 kardeşim. Kütüphane olacak bir adamın evinde ya. Benim bile 3000'e yakın kitabım var ya kütüphanemde. Aa, bakayım. Zırhlarını koymuş hemen oraya. Bak bak, iksirli iksirli. Devam ki. Burada bir tane var. Vay, bir dakika. Üstünü su yapmış şelale sistemi. Bak bunu beğendim işte. Bu orijinal bir şey olmuş. Mustafa Yusuf kardeşim, tebrik ederim. Beğendim. Burada bir şey yok. Burada bir M Kerem bir şey yapmaya çalışmış da vaktim yok. Bizim burası hala açık 2 gündür. Yapmaya devam edebilir. Bakayım. Burada bir şey var. Altında altında bir şeyler yapmış. Kiminmiş burası?
Mustafa Mahir kardeşiminmiş. Bak şu dekorlar. Aa, burayı şeyden yapmış. Abi örslerden yapmış ve çok beğendim. Oğlum örslerden çok güzel olmamış mı Çeto? Ben size Çeto diyorum biliyorsunuz. Çeto! Oğlum çok güzel olmuş bak. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Adam. Adam. Abi örslerden duvar çok beğendim. Ben bunu kendi kardeşlik köyümdeki muhtarlık binamın, camimin kenarlarını falan bu örslerden yapabilirim. Oğlum çok güzel duruyor baksana. Çok beğendim. Vallahi çok beğendim. Hiç bu zamana kadar görmemiştim. Süper olmuş. Hemen bak burada bu ne bu? Altına Eslem ne yaptın sen buraya? Ramazan çadırını tersten mi yaptın? Üstüne mi yaptın? Nereye yaptın? Buraya bakayım, buraya açıyorsun. Eslem ne yazmış buraya? Güllaç bulunur, çorba bulunur, Tokat usulü kebap bizden. Vay! Tokat usulü kebap diyor. Woo, güzel, beğendim, beğendim. Eslem eline sağlık kardeşim. Şurayı bir kapatayım. Aha buraya Ser abi yazmış biri. Oğlum benim adım Ser abi, Ser nokta abi, Sertaç abi demiş. Ne yazmış? Emir Furkan, Emir Furkan, Emir Furkan, Emir Furkan. Anladık. 4 kere adını yazmana gerek yok. Buraya ne yapmış bu? Oturuyorum buraya. Bunların içi açılmıyor. Ha. Tam sıfır koymuş. Üstü kapağın açılması bir mesafesi olması gerekiyor çünkü. Burası yine bir plazmaları döşenmiş bu. Bakayım bakayım. İçinde hiçbir şey yokmuş. Emir Ay kardeşim. Bakayım. Devam ediyorum hızlıca. Farklı bir... Bu ne? Vay siyah. Pembeli membeli. Kimmiş bu? Bu çadır Ay Samsung ya. Of ya. Bu adam da Samsung'a bayılıyor be kardeşim ya. Her yere Samsung Samsung. Yok dünyanın en az dışa bağımlı şirketi Samsung'dur falan diyor böyle. Samsung'dan komple reklam almış. Hayatını reklam etmiş Samsung'a gibi yani. Bir bakıyorum hızlı geçiyor. Şurada birisi ayaklı bir şey yapmış. Tipe bak. Bu ne? Futbol topu mu bu? Zoid. Zoid ne ettin Zoid? Oğlum iftar çadırı, Ramazan çadırı yap dedim. Adam kendine futbolcu yapmış. Bakayım. Burada yine Allah yazısı var. Güzel. UKDT ni? Ne? Bir dakika. Kimmiş bu? Kim bu kim? Samsun 55, Samsun 34. Aha burada baya büyük bir şey yapılmış. Bakayım. Bunu kim yapmış abicim? Crazy Boy yapmış. Burada bir vagon sistemi var. Peki nereden başlıyor bu vagon sistemi kardeşim? Buradan mı başlıyor? Muhtemelen buradan başlıyor. Tamam ben bir vagon koyayım. Bakayım. Eğlenceli olmuş mu olmamış mı? Hemen bir test ediyorum. Bak şimdi bunu buraya koydum. İçine bindim. Yürü! Yürü bakayım. Evet. Yavaş başladık. Şunu bir kaldır. Evet. Ha burasıymış başlangıç. Pardon tamam. Kafam karıştı.
Evet çıkıyorum. Tamam çıktım. Bayrağın altından geçtim. Evet sonra. Kardeşim buraya şey yapmayı unutmuşsun güzelim ya. Bak. Bunu da buraya koyacağım. Buradan aşağı atlayıp devam mı ettirecektim? Bak senin yerine yapıyorum. Tamam devam ediyorum. Çok güzel. Çok yavaş ama bu canım sıkıldı benim bundan. Evet şimdi yukarı çıkıyoruz. Galiba heyecanlı yerler başlıyor. Abi kardeşlik köyümüzde yani sunucumuzda. Dur. Heh, devam et. Tamam bazı yerler gözden kaçabiliyor tabii. İnsanoğlu hata yapabiliyor. Oğlum çok sıkıldım ben ya. Ben gidiyorum. Çünkü buradan da çıkacağım. Buradan da yavaş. Şuradan birazcık hızlı inebiliriz ama o da kısa sürüyor. Devam ediyorum. Burada yine Türk bayraklarından yapılmış çılgınca bir şey var. Bu neymiş? Yardım çadırı, Ramazan çadırı demiş kardeşim. Toplanma bağışı. Uuu, çok iyi para toplamış burası. Sertaç abi yorulmasın diye. Adam ya ben yorulmayayım diye bana buraya şey yapmış ya. Buradan uçarak giriyorsun. Ramazan çadırına roller coaster'la giriyorsun. Çok mantıklı bence. Çok beğendim. Tekrar adını söyleyeyim. Ahmet kardeşimiz yapmış. Ellerine sağlık kardeşim. KC bağış. KC bizim kah coin yani sunucumuzun para birimi. Akif Mehmet PR kardeşim yazmış. Afiyet olsun. Bakayım hemen şöyle dikkatimi. Aha bu ne? Bu ne bakayım? Yukarı doğru bir Türk bayrağı yapmış. Çok beğendim bunu. Güzel. Değişik bir form. Buradan içeri giriyorsun. Kiminmiş bura? Mahsun. Mahsun kardeşim. Oo adam bildiğin mekan yapmış buraya be. Burada da galiba izliyorsun ortada birileri dövüşüyor mu oğlum? Burası dövüş ringi mi? Tabelada koymamış ki. Tabelalarla yaptığınız yapıları anlatın bana. Yani ben gezerken şurası ne, burası ne falan diye bana böyle anlatmayı unutmayın kardeşim. Sunucumuza istediğiniz sürümden girebiliyorsunuz abi. Sunucu IP adresimiz sertacabi.com IP adresimiz. Yani C harfiyle yaz gel kardeşim. İçinde Skyblock, meslekler, PvP, Survival, ondan sonra arenalar, sonrasında klan ve klan savaşlarımız falan var. Herkes kendi klanını kurabiliyor. Minecraft koyunu içeriye yine kocaman bir ben yapmış ama çok tipsiz bir ben yapmış. Burada kardeşimiz böyle elmastan bir yer yapmış. Herhalde iftar yazmış. Bak. Bakayım. Koca bir iftar yazısı yazmış buraya. Mustafa abi com değil. Bu kim? Hug me yazmış buraya. Eyvallah kardeşim. Peki burada bu arsalarına, bu Ramazan çadırları yapan bütün kardeşlerime çok teşekkür ediyorum kardeşim. Muhtemelen 300 tanenin bir şekilde üstünden geçmiş oldum. Herkesi yapsam saatler sürer bu video. O yüzden yapanların ellerine sağlık kardeşim. Biz sunucumuzda Ramazan boyunca her gün canlı yayındayız abi. Her gün akşam 20.15'te canlı yayındayız Ramazan boyunca. Zaten pazara kadar Ramazan. Bekir Develi YouTube kanalındayım. Kendi kanalımda sonra zaten yayınlar olur. Her gün yeni video kanalımda yayında. Like at, aboneliği unutma. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet.